Günlerden yine cumartesi, aynı gün ve yine içim soğuk. Ben yine yalnızım, yine hasret. Ben yine kırgın, yine yangın. Hayat mı durmuş yoksa ben mi? Güneş mi sönmüş yoksa gözlerim mi? Kış mı gelmiş yoksa üşüyor muyum? Yaz nerede kaldı? Ben sende kaldım. Gelseydin biterdi cumartesilerim. Pazara yelken açardık seninle. Pazartesi yeniden doğardık. Her günüm seninle. Ama yine sen yoksun. Ve yine günlerden cumartesi.
Aleykümselam. Evet, iki buçuk dönüm güzel bir tarla. Burası satılacak değerli dostlar. Balıkesir Gönen Hacı Veli Oba, Hacı Veli Oba Mahallesi. Ee, köy Gönen'e yedi kilometre. Yaklaşık iki kilometrede köyün üstünde böyle bir kadastrol yol var. Resmi bir yol. Arazi, arazi aracımızla geldik. E, tabii yol toprak yol olduğu için bazı yerleri engebelli. Normal araçların altı vurabilir. Ama arazi aracıyla geliniyor. Evet, güzel bir yer. Etrafı meşe ağaçlarıyla çevrilmiş. Efendim, güzel bir gölgelik olmuş. Güzel bir, bakın. Tabii tarla sürülmemiş, bakılmamış, kiraya verilmemiş. Hep ot olmuş. Yerimiz burası. Görülen bu alan. Bu tarafı da sınırlar, bakın büyük me- meşe ağaçları var. Böyle hani müşterilerimiz çok sever. Büyükşehir'de yaşayan müşterilerimiz çok severler. Ağaç var mı tarlada? İşte her tarafı Tarlanın sınırları ağaçlarla çevrilmiş. Yol kısmı, arabanın durduğu yerde orası da resmi yol. Bakın güzel bir ortam. Yani böyle çok güzel bir ortam. Burayı güzel bir temizleyeceksiniz. Böyle birkaç tane de böyle piknik masası atacaksınız. Efendim bir beş tonluk su deposu koyup sondaj deneyeceksiniz. Kuyu deneyeceksiniz. Varsa suyu çıkaracaksınız. Yoksa beş tonluk bir su getireceksiniz köyden. Orada hobi amaçlı efendim o suyu kullanacaksınız. Piknik yapacaksınız. Olmadı bir tane böyle ufak on on beş metre bir barınacak bir yer yazları için böyle gelip kalmak için. Tabii on iki ay on iki mevsim olmaz tarlalarda. Hani diyorlar ya işte alın ev yapın şöyle, öyle şeyler olmaz. Kışı var bunun, soğuğu var. Efendim tarla yolları toprak yol. Giremezsiniz kışın. Yağmurdu, çamurdu, şuydu buydu. Yazın ama ideal, çok güzel olur. Yazın ve sonbaharda, ilkbaharda güzel olur buralar. <clears throat> Güzel hobi amaçlı bir tarla. Gönen karşısı şu aradan bakın görünüyor. Yani Gönen'e yakın, havadar, böyle hafif de yüksekte bir yer. Burada buğday arpa ekiyorlar genelde tarlalar. Şöyle dalgalı bir eğimli bir yapıya sahip. Resmi kadastrol yol var. Resmi yol var. Biz şu an tarlanın tam böyle sonuna geldik. Yol kısmı orası. Sondan başladık bir nevi, öyle diyelim. Evet. Burası yakınlığıyla hani Hacı Veli Oba Mahallesi, Keçeler, Tütüncü, Hasan Bey, Karalar Çiftliği, böyle etrafta Gönen'in etrafındaki güzel ve yakın köylerden bir köy burası. Köye mesafesi biraz uzak, iki kilometre kalıyor. E, çok yakın değil. Aracınız varsa çok rahat da gelirsiniz. Dediğim gibi yüksek bir araç gerekir. Yolu yaparsanız yaz kışta gelebilirsiniz. Evet değerli dostlar, ister alırsınız burayı yatırım amaçlı alırsınız. Hem bekletirsiniz hem arada bir gelir bakarsınız. Buraları ufak ufak efendim gelir bir kafa dinlersiniz. Ufak ufak bir şeyler yaparsınız. Kendinize hayalinizde bir şey varsa buraya yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi tarlalarda ev yapma olayı. Tiny house'lar var. Tekerlekli efendim evler var böyle. O tarz bir şey de getirilip konabilir efendim. O, o şekilde de güzel olabilir. Evet değerli dostlar, iki bin beş yüz metrekare Balıkesir Gönen Hacıveli Oba mahallesine, köyüne iki iki üç iki buçuk kilometre köyün üst tarafında güzel bir manzaraya sahip, resmi kadastro yolu olan, etrafı güzel meşe ağaçlarıyla çevrili böyle güzel bir gölgeliği var. Burası bizim tarafımızdan satılacak. Evet, bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım bu güzel tarlanın, bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Evet, diyeceğimiz başka bir şey yok, değil mi?
Evet.
Her şeyi anlattık, söyledik. Evet, burası satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar.
Günlerden yine cumartesi. Aynı gün ve yine içim soğuk. Ben yine yalnızım, yine hasret. Ben yine kırgın, yine yangın.
Hayat mı durmuş yoksa ben mi? Güneş mi sönmüş yoksa gözlerim mi? Kış mı gelmiş yoksa üşüyor muyum? Yaz nerede kaldı? Ben sende kaldım.